Teröristler yine kalleşçe saldırdı. Önce yola döşenen el yapımı bomba patlatıldı. Ardından da ateş açıldı. Biri uzman, iki asker şehit oldu. Saldırı sabah saat 08 sıralarında Şırnak merkeze bağlı Balveren köyü ile Geçitboyu köyü arasında yapıldı. Askerler bölgede yol kontrolü yapıyordu. Mayın ve patlayıcı maddelere yönelik tarama sırasında büyük bir patlama oldu. Teröristler yola önceden döşedikleri bombayı askerlerin geçişi sırasında patlattı. Yola pusu kuran teröristler patlamanın ardından roketatar ve uzun namlulu silahlarla askerleri çapraz ateşe aldı. Mehmetçik karşılık verince bölgede çatışma çıktı. Çatışmada biri uzman çavuşla bir asker şehit düştü. Bir askerle bir korucu da yaralandı. Saldırının ardından bölgeye takviye ekipler gönderilince teröristler dağa kaçtı. Bölgede güvenlik önlemleri alındıktan sonra deliller toplandı. Kaçan teröristlerin yakalanması için hava destekli operasyonlar başladı. Karadan zırhlı araçlar ve eğitimli askerler kaçan teröristlerin izini sürerken yerli yapım atak helikopterleri de ilk kez bölgede bu operasyonda kullanılmaya başlandı. Cudi Dağı ve Besta bölgesinin kesiştiği noktadaki dağlık alan havadan ve karadan didik didik arandı. Teröristlerin kaçış güzergahındaki derin vadiler ve ormanlık alanlar abluka altına alındı. Operasyonlar gün boyunca sürdü. Ateş bu kez Osmaniye'ye düştü. Şehit düşen 36 yaşındaki uzman çavuş Mehmet Acar'ın memleketinde hüzün ve gözyaşı vardı. Kadirli ilçesinde yaşayan Acar ailesi acı haberle yıkıldı. Anne Yeter Acar baygınlık geçirdi. Sağlık ekipleri tarafından hastaneye götürüldü.
Senin sedyeyi, senin sedyeyi.
Şehit uzman çavuş Acar ailesinin 5 çocuğundan biriydi. 10 yıl önce babası vefat etmişti. 13 yıllık evli olan şehit Mehmet Acar'ın 12 yaşında Efe ve 6 yaşında Göksu adında iki çocuğu vardı. Şehit uzman çavuşun 3 gün şehit acısı yaşadığı ortaya çıktı. Kağızman'da şehit olan Ali Gökçe en yakın arkadaşlarından biriydi. Saldırıdan sonra sosyal medya hesabından "Mekanın cennet olsun kardeşim" mesajını paylaşmıştı. İşte bu mesajdan 3 gün sonra kendi şehit oldu.